Boztepe. Ordu şehri Boztepe'nin yamaçlarına serilmiş. Denizden dört yüz elli metre yükseklikte olup ilin tüm güzelliğini, Karadeniz'in muhteşemliğini Boztepe'den seyretmek doyumsuz. Ordu Müzesi. Müze bin dokuz yüz seksen yedide Paşaoğlu Konağı ve Etnografya Müzesi olarak hizmete açılmış. on dokuzuncu yüzyıl sivil mimarimizin en güzel örneklerinden biri olan Paşa Konağı, zemin dahil üç katlı. Yasonburnu. Perşembe ilçesinin on beş kilometre batısında Çaytepe köyü sınırları içinde deniz kenarında bulunan Yasonburnu doğal güzelliğiyle görülmeye değer. Ünye Kalesi. Ünye Niksar Karayolu'nun yedinci kilometresinde bir tepenin üzerinde kurulu iki bin beş yüz yıllık bir kale. Yalçın dik yamaçlar üzerine kurulan duvarlar ve sütreler özelliğini korumakta. Farklı uygarlıklara ev sahipliği yapan kale, tarihte mustahkem mevki olarak kullanılmış. Ulugöl Tabiat Parkı. Gölköy ilçe merkezine on yedi kilometre mesafede bulunan Krater Gölü. Ulugöl Tabiat Parkı özellikle sonbahar mevsiminde yaprakların sararmasıyla oluşan renk harmonisi görenleri büyülemekte. Atik İbrahim Paşa Camii. Cami bin yedi yüz yetmişte Atik İbrahim Paşa tarafından küçük cami olarak inşa edilmiş. Fakat zaman içinde tahrip olması sebebiyle bin sekiz yüz ikide tekrar inşa edilmiş. Bolaman Kalesi. Ordu Samsun Karayolu üzerinde Bolaman beldesinde denize doğru hafifçe sokulan burun üzerinde inşa edilmiş kale. İç kale üzerine on sekizinci yüzyılda ahşap bir konak yapılmış. Çambaşı Yaylası. Karadeniz bölgesinin en önemli yaylalarından birisi olan Çambaşı, deniz seviyesinden bin sekiz yüz elli metre yükseklikte. Sahil kesimindeki nüfusun büyük bir bölümü yaz mevsiminde bu yaylaya çıkmakta. Delikkaya Kaya Mezarı. İl merkezine on kilometre mesafedeki Delikkaya köyü sınırları içerisinde tek odalı, sütunsuz ve alınlıklı, çift sütunlu girişe sahip üç kaya mezarı mevcut. <clears throat> Gölköy Kalesi. Gölköy Aybastı Karayolu üzerinde milattan önce üç ve dördüncü yüzyıllarda Pers Kralı Dara tarafından geniş bir kaya kütlesi üzerine surlar yapılarak inşa edilmiş.